Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Arkadaşlar bugün Call of Duty Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Şu sesini kısayım. Tabletten oynuyoruz arkadaşlar. İşte arkadaşlar ne zamandır video çekmiyorum. Çünkü YouTube'a girmiyorum. Telefonda oynamıyorum. Okullar başladı. O yüzden arkadaşlar çok video çekemedim. Ama artık her gün video gelecek. Hadi bakalım arkadaşlar. Hemen başlayalım. Ana ne diyor? Arkadaşlar ben oyundan ayrıldım video çekmek için. Bir dakika. Şaka mı bu? Bir dakika arkadaşlar. Heh, tamam bakalım. Şimdi başlıyoruz. Hemen başlayıp geliyorum. Hatta bekleyin arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Heh, başladık. Allahu Ekber. Hedefimiz arkadaşlar 30 kişi öldürmek. Oy. Hadi bakalım. Benim silahlarım böyle. Şunu alayım. Makineli tüfek. Hadi bakalım başladık. Gelin lan buraya. Hayır. Çarpışma bölgesiymiş. Bilmiyordum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar hala abone olmadıysanız abone olup like atın arkadaşlar. 257 mi? 257 mi ne abone oldum arkadaşlar. Aboneyim. 260 mı ne aboneydim arkadaşlar. Ya sabır arkadaşlar, bu ne ya, ben bunu... Bir dakika. Tamam. O arkadaşlar ben bunu şunu yapıp da geliyorum. Tamamdır arkadaşlar, yaptım arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Hadi bakalım 30 kişi öldürmeyi başarabileceğiz mi? Adam arıyoruz. Adam yok ya. Aa şurada vardı. Öldürmüşler. Gidelim bakalım. Adam bulak. Arkadaşlar bu arada Call of Duty oynayanlar varsa birlikte oynayalım arkadaşlar. Ya oha adam nasıl gidiyor lan? Hileciye bak. Gördünüz değil mi? Işınlanıyor. Arkadaşlar ben bunu... Arkadaşlar diğer modlar olmadığı için şimdi zombi modu oynayacağız. Ben harita indireceğim. İndiriliyor zaten. Arkadaşlar bu Call of Duty beni delirtmek istiyor galiba. Oğlum 2 dakika maçtan çıktım. 50 dakika bak 4 dakika yerine 50 dakika diyor yani. Ama çüş ya. Böyle çok saçma bir şey oyundan çıkınca. Brawl Stars gibi olsa iyi olur.
Var arkadaşlar, bakın adımı göstereyim size. Bakın adım şu yeşil olan. Ay. Bak şurada yeşil olan arkadaşlar. Bana davet gönderebilirsiniz. Yorumlarda adınızı yazın, ben size ekleyeyim. Siz burada benim adım var. Ben yorumlarda paylaşabilirim. Ya eklerim ya da eklemem. Şimdi indi arkadaşlar. Hadi başlıyoruz. Sizinle birlikte de oynayalım. Ben random yapmış adımı. Başlıyoruz. Şimdi geç buralara. Geldik. Bakalım kimler var. Hadi bakalım zombi gelecek mi? Arkadaşlar, ben bu modu çok beğeniyorum. Çok güzel bir mod. Allah Allah kardeş. Şimdi bir dakika. Arkadaşlar, kamerayı ayarlıyorum şu an. Tamamdır arkadaşlar. Olduğu gibi. Arkadaşlar, başlıyoruz. 2 saattir şunun için uğraşıyorum. Başka bir odaya geçtim. Bu arada. Lan ne oluyor lan? Aa, arkadaşlar başladım. Ya sabır, bak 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 şu var ya. Yardım edin arkadaşım. Bir vaka. Kardeşim bir vaka, hadi bir vaka. Kardeşim yardım et ya. Oh noticet. Adamın dibisin la. Aa zombi. Bak bakın nasıl geliyor. Şuradan bir silah alak ya. Uf, silahımız yakıyor. Şurayı açalım. Bakın arkadaşlar, beraber oynayalım bak. Ama bak ben üzülüyorum ya. Oo, bileşenler var arkadaşlar. Arkadaşlar, başka ne oyun oynayalım? Plants vs Zombies mi? Yoksa Brawl Stars mı? Yoksa şey mi oynayalım? Allah. Ne oluyor lan? Lan. Arkadaşlar, yoksa neydi lan o? Ben unuttum adını. Neyse. İşte istediğiniz oyunları oynayalım. Oy, ne oluyor lan? Oğlum sen kimsin lan? Arkadaşlar ya bu beni var ya öldürüyor. Hop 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 hop. Bam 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 bam. Evet. Hadi bakalım, öldür öldür. Çok zevkli bir oyundur kardeş bu. Arkadaşlar ay.
Arkadaşlar böyle bir karar oldum. Şimdi 4 tur, ay, 4 tur mu olsun? Neyse 3 tur olsun. 3 tur sonra yayını kapatacağım. Tamam. Bu ara yayın demişken arkadaşlar canlı yayın açıyorum arkadaşlar. Ocak 15'te. Onu izlemeyi unutmayın. Çok güzel bir yayın olacak. Hadi bakalım, öldür öldür öldür. Ama izlemezseniz üzülürüm ama. Arkadaşlar herkes soruyordur neden yorumlara sabitlemiyor Ömer diye. İşte bunun sorunu ise Allah ya. Bir dakika. Şunu öldürelim. İşte bunun sorunu. Arkadaşlar ben sizi sabitleyemiyorum. Sabitleyebiliyorum ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Bir dakika. <clears throat> Ekran çıkıyor karşıma. Bu ekranda ben yapamıyorum. Yapsam telefon bozulur. Benim telefon öyle bir şey. O yüzden yapamıyorum arkadaşlar, sabitlemiyorum. Neyse biz şunları öldürelim. Bam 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 bam. Ay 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 öl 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 öl. Arkadaşlar zombi modundan çıkıp hem yeniden deneyeyim dedim. Vallahi oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Gidiyoruz arkadaşlar. Biraz adam öldürek ya. Çok çok çok. Lan hayır öldüm. Oo, adamın elinde nişancı var. Kardeş bende de var o. Ama burada yok. Neyse bende Desert Eagle var arkadaşlar. Bunu nasıl aldım biliyor musunuz arkadaşlar? 30 kere kafadan vurdum. Neyse. Allah kahretsin. <gasps> Sniper ama. Allah Allah. Ulan seni yaramaz. Oğlum bak. Ben bu sniper'ı döverim. Aa nereden? Abi ben teçhizatımı değiştireyim. Şundan şunu yapayım. Ha. Mis gibi abi. Bak şimdi bu silahla ne güzel öldüreceğim. Pompalım var. Bunu kullanacağım. O baba boy sniper var. Bak. <gasps> Oo lan nereden ateş ediyor? Abi bak. Benim arkadaşlar bir tane silahım var. Var ya öyle bir vuruyor ki onu alsaydım keşke. İkinci bölümü gelsin arkadaşlar Call of Duty. Şuradan ateş edemiyorum.
Bak bak bak. Orada gizlenmiş arkadaşlar. Bakın şimdi nasıl öldüreceğim onu. Bir gelebilirsem. Bak bak bak. Bomba koymuş oraya. C4'üm var arkadaşlar benim ya. Bak şimdi. Hayır. Ya nasıl öldüm? Hayır. Sabır. Adamın yaptığına bak sana ya. Arkadaşlar ben güzel oynarım aslında. Ama şu anda çok kötü bir şekilde oynuyorum. Yani nasıl kötü oynuyorum biliyor musun arkadaşlar? Kameraya koyacak bir yer bulamadım. Ben de çok kötü bir oynuyorum. Bir görseniz var ya nasıl oynuyorum. <gasps> Arkadaşlar. Arkadaşlar ben yenileceğim ya. Abi video var ya beter oldu ya. Sonraki videoda arkadaşlar görüşürüz. Burada rezalet oldu. Puh. Allah puh. Bu da böyle bir video oldu arkadaşlar. Video bitmiştir. Çok kötü bir video oldu bence. Arkadaşlar yarın sabah ya da öğlen Call of Duty videosu gelebilir. İkinci bölümü. Tamam mı arkadaşlar? Sizleri seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.